Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bir videomda bahsetmiştim. Kocaeli'nin bir köyünde küçük bir yer aldım. Küçük yerde 7 aydır bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ne yaptım? Öncelikle su ihtiyacım için, arazinin sulanması için 1,5 tonluk bir tank aldım. Arazi dediysem de 525 metrekare küçük bir bahçe. Ondan sonra Kasım ayı gelince meyveler diktim. Bu dut üstteki, alttaki yeni dünya, aşağı doğru indikçe ceviz, sıra, 4 sıra. Komşum da arkasına fındıklarından getirmiştik bir sağ olsun. Şöyle küçük küçük dallar görünen fındık. Burada da çok sevgili bina komşum Hakan Bey sağ olsun. Eşiyle birlikte an olması için zeytin getirdiler. Yalnız köylü bize zeytinin burada olmasının, yani denediklerini ve olmadığını söylediler. O biraz moral bozsa da biz onların olmasını ve komşularımızın anısının burada yaşamasını istiyoruz diyelim ailecek. Burada yine bahçemden getirdiğim bir armut fidesi. Yani bir bahçem deyince aşağıda oturduğum evin önünde yetiştirmiş oldum. Böyle aşağıya doğru yine iniyoruz. Yine burada bir fide, emin olun. Bu elma fidesi. Evet, ne olduğunu hatırlamıyorum diyecektim ama elma fidesi. Burada bir üzümümüz var. Trabzon siyah kokulu üzüm. Burada neyimiz varmış? Bir bakalım. Unuttum. Armut. Evet. Karşılıklı olarak iki armut fidanı diktik. Burada küçük bir oturak yaptım. Şimdilik, daha sonra büyüteceğim. İlk birinci oturma alanımız burası olacak. Burada yine fındıklar. Bunları görüyorsunuz. Komşumun sağ olsun getirip kendi bahçesinden diktiği. Burada buraya ne olmuş? Bu Trabzon hurması.
Orada bakalım sıkıntı var mı? Yok. Burada limonlarımız var. Limon kardan etkilenmiş ama alt dalları yeşil duruyor. Üzeri siyah olsa da. Burada bir Erzincan siyah üzümümüz var. Biri. Bu da yine Trabzon hurması. Yukarıdakiyle iki tane. Bu karşılıklı olarak elmalarımız. Yani bir burada, bir de karşısında. Aynı şekilde burada da karşılıklı eriklerimiz var. Eriklerimiz, evet. Yine komşum buraya Trabzon hurması getirip dikmiş sonrasında, sağ olsun. Bu da yine şirketimizin yönetim kurulu üyesinin ve sevgili Mehmet Bey'in getirdiği Rize mandalinası. Bugün diktim. Burada çok ilginç, yani benim çok yakın tarihte varlığından haberdar olduğum güz zeytini denen bir meyve var. Bunu araştırmanızı tavsiye ederim. Frenk üzümüne benzer büyüklükte ya da yaban mersinine değişik bir lezzet aroması var. Yani herkese denemesini, arazisi olanla bir iki tane en azından arazisinde olmasını tavsiye ederim. Bodurgillerden yine aynı yaban mersini ve frenk üzümü türü. Ama aroması çok hoş. Böyle hafif bir mayhoşluğu var ama hoş bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Yine burada siyah Trabzon üzümümüz var. Ondan şu arada bir tane daha var. Şu koca yemişi görmeden olmaz. Koca yemişimiz var. Evet. Burada da yine bir koca yemişimiz var. Ve burada da sevgili dostum Recep'in bana armağanı gibi düşündüğüm bir kulübe var. Kulübemiz var. İçinde sobası gördüğünüz gibi bacası görünüyor. Yan tarafında tuvalet ve banyomuz. Şimdi asıl burada anlatmak istediğim size, benim hep emeklilikle ilgili, çoğu insan gibi emeklilikle ilgili planlarım vardı ve planım ailemle Kaz Dağları'nda, yani eşimle, oğlum tabii ki iş hayatı şehirde olacak. Eşimle emeklilikte Kaz Dağları'nda yaşamaktı. Doğası ve insanıyla huzurlu olduğunu düşündüğüm bir bölge olduğu için Kaz Dağları'nı hep hayal ediyordum. Ancak Yaşamın ertelemek için, bir şeyleri ertelemek için bize çok fazla zaman vermediğini fark ettim. Yani ertelemekten vazgeçtim. Artık kendi bulunduğum şehirde hem işimi yaparak, profesyonel iş hayatıma devam ederek hem de kendime, kendimize diyelim, aileme böyle bir güzel bir yaşam alanı tesis edebileceğim ve hatta emekliye kadarki sürede de burada bazı hazırlıklar yaparak meyve ağaçlarımı büyütebileceğimi ve hatta sonrasında size daha geniş bahsedeceğim. Şu aşağıda görünen arazi hemen bitişiğim. Orada 4675 metrekare yeri de satın aldım. Oradaki amacım tamamıyla hurma bahçesi haline getirip kurutarak ticari bir emeklilikte ticari bir faaliyet gerçekleştirmek. Tabii ticaret deyince benim ideallerimden bir tanesi de, yani başarırım başaramam bilmiyorum ama köylülerin kendi yaşam alanlarına sahip çıkabilecekleri ve ekonomik değer elde edebilecekleri bir örnek model yaratmak istiyorum. Burada insanlara istihdam sağlamak ya da insanların bu topraklarda boş bıraktıkları bu topraklarda bir ekonomi yaratabileceklerine dair bir örnek olmak istiyorum. Bakalım bu konuda başarılı olabilecek miyiz? Bu arada sevgili Babi beni buldu ve karnı aç. Şimdi onu yedireceğim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. <laughs> Babi, Babi. Hoşça kalın arkadaşlar.